İmralı yolcusu kalmasın. Hadi bakalım. Evet. yirmi üç seneden beri bu ülkenin başına gelen hangi felaket varsa bunun sorumlusu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı Recep Tayyip Erdoğan ve onun ortağıdır. Başka suçlu aramaya gerek yok. Memleket elden gitti. Beş vakit secdede eğilen insanların yönettiği Türkiye'de Allahsız sayısı, dinsiz sayısı artıyor. Bunlar da İmralı'ya gidelim mi, gitmeyelim mi onu tartışıyorlar. Hiç vicdanınız yok mu sizin? Bu büyük millete karşı bu suçu işleyenler gün gelecek adalet huzurunda vallahi hesap verecektir, billahi hesap verecektir. O hesabı bize sormayı nasip etmesi için Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakarıyorum. Onun için Türkiye'nin her yerine gidip bu hesabı sormaya hazır olduğumu milletin takdir ve teveccühüne mazhar olursam ve Cenab-ı Allah da nasip ederse o hesabı sorma kararlılığımı bu büyük milletle paylaşıyorum. Abdullah Öcalan'ı ziyaret etme konusu gündeme gelince Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan kör ve sağır kalıyor. Ben bu işe karışmam. Ben uçak alırım, uçak satarım, nadir element pazarlarım. İmralı işine komisyon baksın diyor, komisyon. İşte aslında bizim en başından beri söylediğimiz şeyin ne kadar doğru olduğu da bu vesileyle ortaya çıkmış oluyor. Tek adam kendi beklentilerini karşılarken ağzından kelamı sarf ediyor rahatlıkla, ama milletin geleceğiyle ilgili bir durum söz konusu olduğunda işi komisyona havale ediyor. Şimdi diyorlar ki İmralı'ya gidilsin mi gidilmesin mi? İmralı'ya daveti yapan Abdullah Öcalan, davetiyeyi gönderen malum kişi. Ben artık onun adını kullanmıyorum. İmralı'ya gidilmelidir diyor. Sakin arkadaşlar. Şu aralar adam adam asmayın. Zaten memlekette bir bela çıkarsa başımıza sarmaya uğraşıyorlar. Hepimiz dikkatli davranalım.
Dediğimiz çıkıyor her zaman olduğu gibi. Milletin meseleleri gündeme gelince Sayın Cumhurbaşkanı sıfatıyla Sayın Recep Tayyip Erdoğan çekimser kaldı. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olarak da bu işe resmiyette onay verdi. Beklentilerine karşılık bulacak bir sonuç çıkarsa dünya lideri olacak, çıkmayacaksa milletin adamı olup bizi kandırmaya çalışacak. Bu numarayı yemeyeceğiz artık. yirmi üç yıldır bu memleketi yönetiyorlar. yirmi üç seneden beri bu ülkenin başına gelen hangi felaket varsa bunun sorumlusu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı Recep Tayyip Erdoğan ve onun ortağıdır. Başka suçlu aramaya gerek yok. Ama bu dertlerin hiçbiriyle uğraşan yok. Ahlak elden gitmiş, din iman gitmiş. Bunlarla hiç uğraşan yok. Dindar nesil yetiştireceğiz diye geldiler. Deist sayısı arttı. Ateist sayısı arttı. İmansız sayısı arttı bu memlekette. Bakın ben kimseyi şahısları üzerinden eleştirmiyorum. Yaptıkları işlerin sonuçlarına bakarak cümle kurmaya çalışıyorum. Memleket elden gitti ya. Beş vakit secdede eğilen insanların yönettiği Türkiye'de Allahsız sayısı, dinsiz sayısı artıyor. Bunlar da İmralı'ya gidelim mi, gitmeyelim mi onu tartışıyorlar. Hiç vicdanınız yok mu sizin? Türkiye'de bir ihanet planı da yaşama geçirilmeye çalışılıyor. Bu süreç bir Ekim iki bin yirmi beş günü başladı. bir e, iki bin yirmi dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış töreninde bir siyasi partinin genel başkanı gitti. Türkiye'de P K K terör örgütünün siyasi uzantısı olduğunu bir kere bile inkar etmeyen bir siyasi partinin sıralarında onlarla tokalaştı. Bütün iş öyle başladı. Ondan sonra da bundan cüret ve cesaret alan terör örgütü ve onun siyasi uzantısı parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işi Abdullah Öcalan'a numayişte bulunmaya kadar götürdü.
Abdullah Öcalan'ın hedef ve projelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsülerine taşımaya kadar götürdü. Ondan sonra da bu bahse konu siyasi partinin genel başkanı işin vekille olmadığını, aslının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesinin gerektiğini söyledi. Yani Abdullah Öcalan buraya gelsin, umut hakkından yararlanmak istiyorsa örgütünü feshettiğini açıklasın ve umut hakkından da sonuna kadar yararlansın dedi. Bu bir toplumun bir kesiminin haklarının ve hukukunun savunması işi değildir. Bu yapılan iş ve işlem teröre, terörist başına, terörün uzantısı olan siyasi partiye cüret ve cesaret vermekten başka bir şey değildir. Anayasamıza göre de suçtur, kanunlarımıza göre de suçtur. Bu büyük millete karşı bu suçu işleyenler gün gelecek adalet huzurunda vallahi hesap verecektir, billahi hesap verecektir. O hesabı bize sormayı nasip etmesi için Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakarıyorum. Onun için Türkiye'nin her yerine gidip bu hesabı sormaya hazır olduğumu, milletin takdir ve teveccühüne mazhar olursam ve Cenab-ı Allah da nasip ederse o hesabı sorma kararlılığımı bu büyük milletle paylaşıyorum. Şimdi iyi oldu. Şimdi iyi oldu, nefeslendim. Bunları tek başına söyleyemeyeceklerdi biliyorsunuz. Tek başına söyleyemeyeceklerdi çünkü millet bu konularda ziyadesiyle uyanık. Bunun gerçekleşmesini temin için de bir vekalet müessesesi oluşturdular. İşte kurulan komisyon aslına bakarsanız budur. Bu hükümet kendi görev alanında sorumluluklarını üstlenmekten imtina ettiği anda dikkat ederseniz sürekli devreye başkalarını sokar. Bazen ortağını sokar, bazen de böyle komisyonlar ihdas eder. Bu komisyon kurulacaktır diye direten ve dayatan da aslına bakarsanız Abdullah Öcalan'dır. iki bin on üç yılında o birinci ihanet sürecinde İmralı'da kendisiyle yapılan görüşmelerde önerdiği şeydir aslında bu komisyon.
Ve komisyonun kurulmasını dayatan, arzulayan odur. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon kurmak kolay değildir. Komisyon çünkü kanunla kurulur. Dolayısıyla bir komisyonun kaç kişiden teşekkül edeceği, ayrıca o komisyonun karar nisabının ne olacağı, çalışma alanının ve çalışma takviminin nasıl belirleneceği siyasi partiler tarafından değerlendirilmelidir. Hiç böyle bir şey yapmadılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Sayın o bahsettiğim partinin genel başkanının çağrısı üzerine Abdullah Öcalan'ın talimatıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu komisyonun kurulmasına öncülük ve önderlik etti. Bu komisyonun kanunu yok. Bu komisyonun hangi görevleri deruhte edeceği belli değil. Bu komisyonun kanun teklifi hazırlama yetkisi yok. Bu komisyon bir korsan komisyon sevgili Trabzonlular. Onun için dedik ki sayısı başkaları tarafından belirlenmiş ve aslında tuzak hazırlanmış. Karar nisabı da yine onlar tarafından belirlenmiş. Bu komisyona girilmesi halinde komisyona giren siyasi partiler şayet sürece muhalifler ise, muhalifler ise kullandığı oylar zaten alınacak kararları etkilemeyecek boyutta olacak. Onun için işte elli bir kişilik komisyon var. İşte yirmi altısı ellerinde. Bugün anlaşıldı ki marjinal partiler de bunlara katıldığında on ikisi ellerinde. Bize de soruyorlar. İYİ Parti olarak siz niye katılmadınız? İYİ Parti olarak şayet biz oraya katılsaydık üç üyeyle katılmış olacaktık. Ve alınacak kararın değiştirilmesi yolunda etkili olamayacaktık. Ama ne olacaktı? Biz hayır diyerek onların evet oylarını meşrulaştıracaktık. Yani bir melun emeli bir komisyon kararına evirerek demokratik, sözde demokratik hale getirecektik. Onun için siyasi partilerin, özellikle ana muhalefet partisinin tarafımızdan uyarılması durumu söz konusu oldu. Bu komisyona girmeyin dedik. Bu komisyon sadece melun hedefleri meşrulaştırmak amacıyla kurulan bir komisyondur. Siyasi partiler tuzağa düşürülmek suretiyle sürecin figüranı yapılmak istenmektedir.
Ama bizi partiler dinlemedi. İşte biz gidelim, orada görüşlerimizi serdedelim, kabul etmediğimiz şeyler varsa da ona karşı duralım. Ya karşı dursan ne olur? Zaten bir şeyi değiştiremiyorsun ya. İşte bugün Cumhuriyet Halk Partisi karşı durdu. Ve İmralı ziyaretine katılmayacağını söyledi. Ama komisyonda çalışmaya da devam edeceğini ifade etti. İmralı'ya gidilmesini engelleyemeyen koskoca ana muhalefet partisi artık o komisyondan bu çekilmelidir. Artık o komisyonda bulunmamalıdır. Bu ihanete daha fazla ortak olmamalıdır. Aynı çağrım diğer partiler için de geçerlidir. Bu komisyon Abdullah Öcalan'ın inadıyla, arzusuyla ve beklentisiyle kurulmuştur. Ne dedin? Ne kadar güzel isim buldum. Bak, İhanet Komisyonu diyor. Efendim bir takım şeyler konuşulacakmış. Yavaş yavaş baklayı da ağızlarından çıkarıyorlar. Şimdi komisyonun hiçbir yetkisi yok ya. Bu komisyonda yasal dinlemeler bittikten sonra yasal düzenlemelerin yapılmasını temin edebilecek bir takım çalışmalara dahil olmak gerekiyormuş. Bunu da bugün efendim Mehmet Uçum açıklamış, Cumhurbaşkanı'nın danışmanı, diyor ki bu komisyonun sonunda Kürtçenin özgürlüğü güçlendirilecek diyor. Yerel yönetimler yeniden yapılandırılacak diyor. Eşit vatandaşlıkla ilgili yeni düzenlemeler gerçekleştirecek diyor. Yani ben toplumun ne? Bak ne güzel. Ben soracaktım şimdi. Eşit değil miydik biz daha önce? Ya bu memlekette yaşayan, yaşayan insanların hangisine sen bu bölgede yaşam, yaşayamazsın deniliyor? Hangisi kanunlar önünde eşit değil? Hangisi demokratik haklardan ve hürriyetlerden yararlanma ehliyetini kullanmıyor? Kürt kökenli kardeşlerimizin yüzde altmıştan fazlası Ankara'nın batısında yaşıyor. Müteahhitlik yapıyorlar, otelcilik yapıyorlar, benzin istasyonu yapıyorlar. Siz uğraşın durun çay bahçelerinde, fındık bahçelerinde. Eşit insanlar.
Bunlar eşit olmasaydı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizim kullandığımız kürsüye çıkıp konuşabilirler miydi sevgili Trabzonlular? Ayrıca gasp edilen bazı haklar olabilir. Verilmeyen bir takım haklar olabilir. Ya da bir takım haklar vardır da kullanılamıyor olabilir. Bu hepimiz için geçerli. Trabzonlu vatandaşım da, Hakkari'li vatandaşım da demokratik haklardan ve hürriyetlerden doğru yararlanılması temin edecek düzenlemelerden uzak tutulmuş olabilir. Bizim görevimiz bu alanda bir eksiklik var ise o eksikliğin giderilmesini temin etmektir. Devleti yönetenin görevi bu olmalıdır. Bir kesime imtiyaz tanımak değil, aslına bakarsanız toplumun tamamını kucaklayacak tedbirleri almak durumundadır devlet. Devlet zaten bunun için devlettir. Biz devlete milletin teşkilatlanmış halidir diye onun için söylüyoruz. Onun için çıktığımız her yerde herkes için hürriyet, herkes için adalet, herkes için kardeşlik, herkes için demokrasi, herkes için eşitlik diye haykırıyoruz. Herkes için. Ama bunu yapamayanlar melun emellere hizmet etmek için farklı farklı işlerin peşine gidiyorlar. Şimdi bunu gerçekleştirmek için de İmralı yolculuğunun çok önemli olduğuna işaret ediyorlar. Lafı hep önden yakalıyorsun. Bak, salın gitsinler, salın gitsinler diyecektim, değiştiriyorum. İmralı yolcusu kalmasın, hadi bakalım. Evet. Şimdi ben böyle deyince bir kesimi güya incitiyormuşum. Ya ben aslında bu iş gündeme geldiğinde kurduğum cümlelere çok özen gösteriyorum. Benim aslında yaptığım Kürt kökenli kardeşlerimiz için de bir savunma hattı kurmaktır. Yani ben hiçbir vatandaşımı incitmek istemiyorum ama benden ve sözlerimden terör örgütü incinecekse, terör örgütünün başı incinecekse, o terör örgütünün uzantısı siyasi partilerin sözcüleri incinecekse onları incitmeye ve onların melun emellerine karşı durmaya sonuna kadar devam edeceğim. Bu tarihe karşı verilmiş sözümdür.
Ben size diyorum ki Abdullah Öcalan eşittir P K K, o da eşittir Kürtler denklemi Türkiye'nin milli barışına zarar verecek bir denklemdir. Kürt, Kürtlerin temsilcisi Abdullah Öcalan ve onun cani örgütü P K K olamaz diyorum. Ayrıca bu hain terör örgütüne karşı verilen mücadelede, terörle mücadelede sadece ana dili Türkçe olanlar bulunmadı. O bölgede binlerce polisin ve askerin yanında binlerce yöre halkına mensup korucu da görev yaptı. Şayet siz Abdullah Öcalan eşittir Kürtler denklemini inşa ederseniz orada yaşayan ve teröre karşı olan vatandaşın aslında kendini yalnız hissetmesine sebep olacaksınız. Bu Türkiye'de birçok dengeyi de uzun vadede bozacak. Dolayısıyla böyle olmasını arzulayan P K K'dır diyorum. Ama bu ülkeyi yönetenler, müsaade edin. Şimdi onu da söyleyeyim şöyle. Ee, ben karşılıklı konuşmayı çok seviyorum da. E, şimdi yayında çıkmıyormuş. Sizin ne dediğiniz yayında çıkmayınca benim verdiğim cevabın da bir anlamı kalmıyor. O zaman fikir insicamım bozulmuş olmakla kalıyor. Yine duramadım. Ya bir dakika abi söylesin.
Şimdi Abdullah Öcalan diyerek bu isme pozitif yaklaşmanın gereği yok. Bu adamın adı Agobartinyan, Ermeni.
Tamam.
E bitti. O zaman onu lütfen Abdullah Öcalan olarak değil.
Ya işte abi ben bunun için söylüyorum. Sanki seninle tartışıyormuşum gibi görecekler izleyenler. Yani ben adamın Türkçe adını söylemekten korkuyorum. Sen seceresindeki isminden bahsediyorsun. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Onu da sen söyle ya. Kahveye gitmiyor musun? Onu da sen konuş, ben yanında olayım. Ne var yani? Yani böyle oluyor. Ben diyalogdan hoşlanıyorum ama e, yani bu benim insicamımı bozmamalı. Şimdi soracağım sana, nerede kalmıştım? Ha. Herkesin bildiği bir şeyi söyledin ama ben kaldığım yeri Allah'tan unutmuyorum. Bana diyor, kızıyorlar ya şimdi, siz varken P K K'ya gerek yok dediğim için. Hakikaten öyle değil mi ya? P K K bunu istiyor. Abdullah Öcalan bunu istiyor. İmralı canisinin bütün fikirdaşları, terör örgütünün bütün sözde önderleri buna, bunu istiyor.
Aynısını bu ülkeyi yönettiğini zannedenler de istiyor. O zaman siz varken P K K'ya gerek yok dememden neden rahatsız oluyorsunuz? Bakın, merkez sağın ve merkez siyasetin tasfiyesi bugün iş başında bulunanların göreve gelmesi için temin edilmiştir. Onun da müsebbibi İmralı'ya vapur kaldıran adamdır aslına bakarsanız. O sebeple açık ve net olarak söylüyorum. Dar alanda kısa paslaşmalar yapmayacağız. Cumhuriyetin kuruluş felsefesi Türk milliyetçiliğine sıkı sıkıya sarılarak Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti koruyup kollama görevini ihmal etmeyerek ve bu büyük milleti bu karanlık günlerden kurtarıp aydınlık ufuklarla buluşturacak merkez siyaseti inşa etmekte görevlisiniz. Bu ülkede sağcıyı solcuyla, Alevi'yi Sünniyle, Türkmeni, Gürcü'yü, Çerkez'i, Kürt ile birleştirmek İYİ Parti'nin görevleri arasındadır. Bu ülkenin açılıma ihtiyacı varsa kardeşlik açılımını İYİ Parti iktidarında yapacağız.